Sular yok üç gündür. Üç gündür yok. Üç gündür sular yok.
Adam ne diyor? Diyor ki ben diyor çekli bıraksı kazanıyorum. Başka bir şey yok.
Şu an Marmaraereğlisi TESKİ'nin içme suyu arıtma tesislerindeyiz. Maalesef bugün birinci gün e, sularımız akmıyor. Gece gündüz buraya tankerler gelip buradaki depolara dolum yapıyorlar. E, ama asla bize bir damla su yok. Her gün böyle gelip buradaki tankerlerden bidon bidon insanlar su dolduruyorlar. Bu görüntü köylerde bile yok. Yazıklar olsun sana TESKİ.